Ramazandır dili gönüle bağlayan, Ramazandır sevgiseli çağlayan, Ramazandır kardeşliğin simgesi, Ramazandır inancımız imgesi. Her şehrimizde olduğu gibi Dadaşlar diyarı Erzurum'da da bir başkadır Ramazan. Ramazan ayı gelince Erzurum farklı bir havaya bürünür. Erzurum'un gelenek ve görenekleriyle bütünleşen Ramazan ayı, dadaşların tatlı telaş ve koşuşturmalarına tanık olur. Bu ayda Palandöken'den süzülen berrak sular çeşmelerde ayrı bir önem taşır. İftar öncesi evlerde tatlı bir telaş başlar. Erzurum'a özgü özel yemekler ve olmazsa olmaz kadayıf dolması iftar sofrasında yerini almak üzere hazırlanır. Şehrin dört bir yanında iftar yemeği veren çadırlar adeta birbirleriyle yarışır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ezanın başlamasıyla beraber evlerde ve çadırlardaki oruçluların mutluluğu görülmeye değerdir. İftar vaktinde sokaklarda kimsecikler kalmaz, adeta boş bir şehri andırır. İftarını açan dadaşlar teravih namazını kılmak üzere camilere giderler. Namazdan çıkanlar çay keyfini yaşamak üzere Palandöken'den akan lezzetli sularla yapılmış demli çayları yudumlamak üzere daha çok aşıklar kahvesine rağbet ederler.
Dünya döner, insan döner, çark döner, halkasından tutanadır bu dünya. Tuttunsa ne hale, tutamadınsa hiç şansın yok. Deniz döner, ırmak döner, harp döner, yudum yudum yutanadır bu dünya. Şu kapıdan Nil nehri aksın, başapayla bir yudum alıp içemedikten sonra o kadar aksın ki neyime yarar? Ölçüldü, biçildi dünyanın hızı, bozuldu tılsımı, göründü yüzü. Sömürür, kemirir, güçlü, güçsüzü, gücü yeten yetenedir bu dünya. Ya böyle şey olur mu? Kanun var, öyle gücü yetme. Ulan ne kanunu? Kimin gücü yeterse odur işte, hepsi o. Bizim elde emiden çok dayı var. Her dayının gayrimeşru payı var. Seyircinin bu pazarda neyi var? Alanadır, satanadır bu dünya. Dedim ki gönlümü yar yar ele. Ay hele kurban hele bakın nihanının halına, kocalanmış dişi düşmüş geliyor.
Böyle geçen Ramazan günleri Arefe gününe farklı heyecanları beraberinde getirir. Çocuklar arefelik toplamak için evleri heyecanla dolaşırlar.
Bayram geldiğinde bütün mahalleli bayram namazında bayramlaşır ve bir Ramazan da farklı duygularla geride kalmış olur.